Adaların arasından geçer miyiz?
Geçmeyiz. Bir tanesini dimdik giriyoruz da geçebiliriz. Sağ yaparsan eğer. Ha yok, geçemeyiz geçemeyiz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Çok su var. Çok az su var. Hayırdır birader, ne bakıyorsun öyle dik lan iskelet. Tüh. Oğlum çok fazla hayalet gemi var lan. bir, iki, üç, dört. dört tane hayalet gemi var. Bunlar sadece görünürde olan hayalet gemiler. Zil aptal gibi ötüyorsa bil ki ananın
Lan!
yıldırım çarptı. Amına kodumun yıldırımı.
Ne yapıyorsunuz be?
Piç. Kaptan batık matık yok burada amına koyayım. Nereye getirdin bizi ya?
Oha!
Ha.
La oğlum ben çok yakınız sandım.
Ya kaptan ya. Onun mektebin amına koyayım.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Sıkındık mesela.
Hadi arabaya.
Sen kaldır la elleri.
Birazdan dertleşmeye başlar bu bizimle Kadir, ben sana diyeyim. Aa kapışıyor lan bir tane oyuncu onlarla. Ananı ben, ben deniz çok korkunç.
<laughs>
Kaptan çipayı çek. Lan adam atıyorlar oğlum.
Ona amına koyayım.
Usta mürettebat uçuyor. Oha Kadir. Altta delikler var, çok fena. Ananı. Ne?
Ne?
Nani? <laughs> Lan biz bunu nasıl öldüreceğiz?
<laughs> La boşuna mı kırdım ben bunun önüne?
Ben yanım kaptan. Hayır.
Evet, bu feryatlar bir balıkçının balığını
<laughs> Öcünü alacağım lan küçük balık.
<laughs> büyük balık abi. Nereye gidiyorsun?
Benim için küçük o.
O kırmızı deniz olayı seni bozmuş abi.
Oğlum ama baksana kır pembe gibi. Bir bak.
Bir şey geldi. Muhtemelen Meg geldi abi.
Yok büyük gelecek. Yapacak şimdi. Aynen öyle bak.
Hep de aynı Meg geliyor ya.
Öldü.
Ya adam işte böyle dikerler. Neyse. Free loot. <laughs> Ay. Be. Ping. Abi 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 saldırıyorlar.
Kadir gemi geliyor. Vay orospu çocukları. Dört kişilik gemi o.
Dört kişilik mi o gemi?
Evet. Kadir sen siktir et, lootları ver. Zaten düşeceğiz amına koyayım.
Abi yardım et o zaman. Çok loot var.
Sen git sat hatta. Siktir et, bırak batalım.
Şu an mutlu mutlu bir şey satıyorlar. Tepelerine Azrail gibi bineceğiz. Bak oradalar oradalar. Görüyor musun Kadir? Yelkenleri gözüküyor.
Nerede?
Tam karşımızdalar.
Sol mu?
Sol sol. Gördün mü? Yelkenleri gözüküyor.
Ben!
<laughs> Lan! Kadir?
Abi ben düştüm de.
O müzik neydi?
Allah yardımcın olsun Kaj. Hadi gel.
Ben iki tane.
Lan! Lan oğlum adamı salın la.
Bir de Allah,
Aa bana da sirenler saldırıyor. Oha!
bir de Allah yardımcın olsun Tahic dedi ya. Kadir sağdan geliyor bir tane.
Oo! La öyle gelme la.
<laughs> Amına kodumun dümeni kırılmış. <laughs> Gaza gelemedik.
Abi onlar batmıyor.
Lan tekli gemi bat.
O!
Hayır. Bizim daha yolumuz var. Dayan Elizabeth. <laughs> Tekli gemi batırmış lan onları. Adamsın lan. Kadir battılar battılar.
Say what?
Battılar.
Battılar mı? Geliyor.
Battılar batıyorlar. Yarısına kadar su. Hepsini öldürdüm amına koyayım. Bir daldım içeriye pompalıyla bam güm.
<laughs>
<laughs> Lan orospu çocuğu.
Ananı satayım. Tabi gemi yanıyor. Üstüme meteor düştü.